Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve çok heyecanlıyım. Heyecanımın sebebi ise Farming Simulator yeni bir paylaşım yaptı kendi bloglarında. Bu yeni paylaşım işçiler hakkında, FS22'de olacak olan işçi sistemi hakkında. Şimdiden size söyleyebilirim ki çok fazla gelişmeler var. Çok fazla gelişme demeyeyim de hani çok önemli kritik gelişmeler var ve güzel eklentiler var. Zamanında işte ilk FS22'den paylaşılan görüntülerde bir tane işte işçi menüsü görmüştük. Biz zaten orada, onlar da burada değinmişler. Ama o işçi menüsü hakkında hiçbir bilgi yoktu, hiçbir şey yoktu. Sadece hani bir tane öyle bir screenshot görmüştük. Hiçbir bilgi paylaşmamışlardı. O screenshot'ta işte normal işte ESC'de girdiğimiz menüler arasında bir de bir tane işçi menüsü vardı. Orada işte işçileri falan görebiliyorduk ama tabii onun pek ne olacağını kimse hani bilgi paylaşmamıştı. Şimdi öğreniyoruz ki dostlar, o işçi menüsünden bütün işlerimizi ayarlayabileceğiz. Bütün işlerimizi yönetebileceğiz. Ama aynı zamanda da işçi sistemini artık şey diyorlar buna işte, yarı otomatik işçi diyorlar. O işçi sistemi dostlar, hatta burada işte onun bir daha gelişmiş bir screenshot'u falan var. Biraz onları göstereceğim ama bu yeni işçilere dostlar artık yeni özellikler gelmiş. Artık bir işçiye iş vermek istediğinizde işte gidip işte şu işçi menüsüne gelmeniz gerekiyor. Bu işçi menüsünden istediğiniz o işte makineyi seçmeniz gerekiyor. Ve o istediğiniz makineyi seçtiğinizde işte şuradan Create Job'tan yapacağı işi oluşturmanız gerekiyor. Ve onun yapacağı iş oluştururken de birkaç tane iş tipi seçeneğiniz var. Seçeneklerinizden dostlar biri Go to şey seçeneği. Türkçe nasıl tercüme edeceklerini bilmiyorum ama hatta oyunda Türkçe desteği olacak mı da aslında şu an kesin bilgi yok. Olmayabilir çünkü Türkiye'deki Farming Simulator kitlesini hiç yani önemsemiyorlar şu an, hiçbir şey geri bildirim falan alamıyoruz dostlar. Yani en azından ben bir Farming Simulator içerik üreticisi olarak YouTube'da hiçbir geri bildirim alamıyorum. Farming Simulator işte daha doğrusu Giants partner olmama rağmen hiçbir geri bildirim alamıyorum. Hiçbir daha başka işte YouTuber arkadaşlardan da öğrendiğim kadarıyla onlar da hiçbir geri bildirim alamıyorlar Giants'tan, Farming Simulator'dan. O yüzden Türkiye'deki kitleyi çok önemsemediklerini artık yani birazcık varsaymaya başlıyorum ama inşallah Türkçe olur oyunda. Türkçe dil seçeneği olur. Neyse şimdi o konulara şu an çok fazla girmeyeceğim dostlar. Go to seçeneği var. Go to seçeneğini seçerseniz dostlar o işçiye ve o makineye şey diyorsunuz. İşte map'te dostlar herhangi bir işte satış istasyonu, işte yakıt istasyonu falan herhangi bir nokta seçiyorsunuz. İlla bir işte map'te gözüken bir ikon, yani bir map'te gözüken bir satış istasyonu, map'te gözüken bir işte boşaltma noktası falan olmasına gerek yok. İsterseniz siz map'teki herhangi bir yeri bir marker koyarak map'in herhangi bir yerinde şey yapabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz dostlar. Map'teki herhangi bir yeri veya işte herhangi bir boşaltma yerini seçtikten sonra da ve go to seçeneğini dediğim gibi seçtiyseniz o makine dostlar oraya gidiyor kendi kendine. O sizin seçtiğiniz noktaya kadar map'in herhangi bir yerinde oraya kadar kendi kendine gidiyor dostlar. Bu çok güzel bir özellik. Yani biraz Courseplay bilenler varsa aranızda, kullananlar varsa zamanda tanıtım videolarını çok çekmiştim. Courseplay modunu birazcık andırıyor diyebilirim. Güzel bir seçenek. Yıllardır olması gereken şeylerden biri, özelliklerden biriydi bence işçide. Onun dışında dostlar Fieldwork seçeneği var.
Bu dostlar bildiğiniz işte bizim H'ye bas işte şeyde tarlada çalışsın traktör şey işte makine seçeneği. Onun dışında dostlar deliver seçeneği var. Burada şimdi şey işte hani siz işte atıyorum mesela tarlada şeyiniz biçer döveriniz işte biçiyor dostlar. Siz kendiniz şeyde traktörle mesela gittiniz biçer döverden boşalttınız şeyinize, römorkunuza. Sonra başka bir şeyiniz çıktı. Römorkun da gidip işte eve veya herhangi bir satış istasyonuna boşaltması gerekiyor. Ama sizin başka bir işiniz çıktı. Deliver seçeneğini seçerek dostlar o makineye şey diyebiliyorsunuz işte herhangi bir o benim seçtiğim boşaltma istasyonuna git ve boşalt diyebiliyorsunuz. Ve burada dostlar şöyle bir şey yazıyor. Can be loop diyor. Yani deliver seçeneğini sürekli tekrarlanması için ayarlayabiliyorsunuz. Yani o makine o olduğu nokta işte atıyorum işte biçer döverin yanındaysanız siz o zaman biçer döverin yanında dostlar işte gidip oradan işte dolduğunda onun şey deposu falan işte neyse dolduğunda o sizin belirlediğiniz şeye satış noktasına gidip boşaltıp yine geri gelip dolmasını bekleyip dolduğunda yine gidip yine işte şey yapabiliyor. Öyle bir loop seçeneğini şey yapıp seçip öyle bir loop'a sokabiliyorsunuz onu. Sürekli olarak uzun sürede çalışıyor. Onun dışında load and deliver seçeneği var dostlar. Bu da aslında bildiğiniz sizin işte şeyden silodan falan şey yapma, satma seçeneği diyebiliriz. Burada işte bir tane doldurma noktası diyorsunuz, şey yapıyorsunuz, gösteriyorsunuz dostlar işçiye ve bir tane de boşaltma noktası gösteriyorsunuz ve işçi o sizin söylediğiniz, gösterdiğiniz doldurma noktasına gidiyor, oradan dolduruyor, sonra boşaltma noktasına gidiyor, orada boşaltıyor ve duruyor. Ama gördüğünüz gibi bakın burada dostlar ne yazıyor? Can be loop diyor bunda da. Yani bunu da loop'a bağlayabiliyorsunuz. Bunu da loop şeyini seçeneği seçip bunu da sürekli tekrarlanması için ayarlayabiliyorsunuz. Ve bunu da sürekli tekrarlansın diye ayarladığınızda işçi sürekli doldurma ve boşaltma istasyonu arasında gidip gelip doldurup boşaltıyor, doldurup boşaltıyor, doldurup boşaltıyor. Ve şurada dostlar loop seçeneğini biraz daha şey yapmışlar, işte açmışlar. Loop seçeneğini seçtiğinizde işte bu sürekli de işçi gidiyor, işçi sürekli hani o işi yapmaya devam ediyor ama mesela işte load and deliver şeyinde seçeneğinde loop'a bağlarsanız ve doldurma silosunda doldurulacak olan silodaki ürün biterse, atıyorum buğday taşıyorsa buğday biterse makine duruyor ve bekliyor. Hani öyle sürekli boş boş gidip gelmiyor. Yapacak iş yoksa, yani yapılması gereken iş biterse loop'ta bile olsa yine duruyor dostlar. Böyle güzel bir özellikler var. Zaten işte birkaç saat önce olsa paylaşılmış. Ben de gördüm. Gördüğüm başka işler uğraşıyorum ama gördüğüm gibi hemen dedim ben bunu paylaşmam lazım izleyicilerle. Çok güzel bir özellik olmuş. Burada işte dediğim gibi bir screenshot var, işte bu işçi menüsü. Burada başka menüler de var ama işte hayvancılık menüsü, para, şey işte ekonomi ya Ekonomiyi takip ettiğimiz menü. Traktör ekipmanlar gördüğünüz menü. Bu işte fiyatlar sanırsam, hava durumu, işçi menüsü ve map, asıl map, şeyimiz, map'imiz. Burada dostlar işte loading position diyor ve loading şeyin position dostlar burada mesela şey gözüküyor direkt, direkt koordinatları gözüküyor falan. Belki buraya kendiniz de koordinat girebiliyor olabilirsiniz. Hani sadece map'ten marker koyup şey yapma, seçme değil de direkt buraya belki de yazarak hani koordinat girebiliyor olabilirsiniz. Büyük ihtimalle öyle mümkün de olur. Looping job işte buradan looping'i açıp kapatıyorsunuz dostlar. Boşaltma istasyonunu buradan işte seçiyorsun. Makine zaten map'ten seçiyorsun. Burada gözüküyor seçtiğin makine. İş tipi de burada seçiyor, gözüküyor. Buradan da değiştiriyorsunuz iş tipini. Burada şu an deliver seçeneğini seçmişler. Böyle dostlar, işçi muhabbeti böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Umarım güzel bilgiler edinmişsinizdir dostlar. Son zamanlarda videolar hiç izlenmiyor. Bilmiyorum niye. FS22 ile alakalı bilgi videoları paylaşıyorum. Bence de güzel, hani önemli bilgiler oluyor. Ama çok fazla izlenmiyor. Bilmiyorum herhalde. FS22 çok beklen yok aramızda ama ben dostlar şahsen çok fazla şeyim. Hani hype'lıyım. Bekliyorum. <laughs> Güzel olacak oyun. Güzel çıkacak. Zaten 5 gün 6 gün sonra çıkıyor oyun. Bekliyorum dostlar. İnşallah keyifle oynayacağız. Güzel şekilde işte hazırlıklara da başladım. Yavaş yavaş hazırlanıyorum ben de. Bence güzel olacak dostlar. Güzel başlayacağız. Güzel gideceğini, yani güzel gitmesi için de umacağım. Ama güzel başlayacağımıza neredeyse eminim. Farming Simulator bize oyunu vermese de, önceden oynama imkanımız olmasa da, Early Access'e katılma imkanımız olmasa da dostlar. Çıktığında oynarız. Çıktığında paylaşırız. Sıkıntı yok. Kanala destek olmak istiyorsanız dostlar aşağıda FS22 linki var. FS22 satın alabileceğiniz bir link var. O linkten oyunu isterseniz satın alabilirsiniz ama tabii Steam'de daha ucuz olduğu için oradan alacağınızı sanmıyorum. Türkiye'de yaşıyorsanız oradan almazsınız. Yabancı izleyicilerim varsa aşağıdaki linkten alabilirler. Yabancı izleyicilerime aşağıdaki linkten oyun daha ucuza gelecektir Steam'den. Steam'e göre yani. Yabancı izleyiciler aşağıdaki linkten satın almaları daha mantıklı olur. Türkiye'deki izleyiciler Steam'den satın almanız daha mantıklı olur. Ama her iki tip izleyicimde lütfen aşağıdaki o satın alma FS22 satın alma linkine dostlar bir tıklayın. Hani alın demiyorum. Sadece bir tıklayın ki kanala destek olmuş olasınız. Çünkü o benim affiliate linkim. Giants partner olduğum için partner affiliate linkim. O linke bir en azından bir tıklarsanız almışsınız bir oyunu. Güzel, faydalı bir şey olur dostlar. Çünkü böylece Giants'a şey dersiniz hani ben bu oyunu alacaktım ama sizler Steam gibi Türkiye özel fiyat politikası uygulamadığınız için ben benim sevdiğim bu YouTuber'ın affiliate linkinden oyunu almadım. Baktım alacaktım aslında ama almadım. Çünkü Steam'de daha ucuz. Siz özel fiyat politikası uygulamıyorsunuz Türkiye için. O yüzden de ben de gittim Steam'den aldım ama aslında oyunu buradan alacaktım yani. Aslında baktım ben bu YouTuber'ı seviyorum. Bunu destekliyorum bu adamı. Ona da güveniyorum. Hani alacaktım buradan ama kardeşim siz özel fiyat politikası uygulamıyorsunuz demiş oluyorsunuz. Ve çok güzel bir şekilde hani Giants'ı kendi şeyinizi, duruşunuzu belirtmiş olursunuz öylece ve bana destek olmuş olursunuz. Görüşürüz dostlar. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bütün düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. İşler hakkında olsun, Giants'ın bu Türkiye'deki FS kitlesini çok fazla önem çevirmemesi olsun falan. Bütün düşüncelerinizi bekliyorum aşağı yorumlara. Ya yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Okuduğum her yorumu da dostlar biliyorsunuz kalp atıyorum zaten. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çünkü FS22 çıktığı gibi dostlar bir gün içerisinde FS22 sunucumuz açılacak. Herkes açık. Herkes açık. Bak bütün izleyicilerimiz açık olacak olan FS22 sunucusu açık olacak. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın dostlar. Bye bye.